Tahran'daki saldırıya İngiltere'den de tepki var. İngiltere'nin Tahran Büyükelçisi Tahran'daki Azerbaycan Büyükelçiliği çalışanları için mesaj yayımladı. Şimdi ayrıntılar için dönüyorum. Zeynep Er Yılmaz bizimle birlikte. Zeynep, nedir o mesaj?
O taziye mesajı kısa süre önce geldi Nilgün. Tahran'daki büyükelçilikle teki saldırıyla ilgili olarak tabii dünyadan ardı ardına tepkiler geliyor, açıklamalar geliyor. Onlardan bir tanesi de İngiltere adına yapıldı. İngiltere'nin Tahran Büyükelçisi Simon Shercliff Twitter üzerinden bir taziyesini sundu, açıklama yaptı ve şöyle dedi Büyükelçi, İngiltere'nin Tahran Büyükelçisi Shercliff: İngiltere Tahran'daki Büyükelçi, İngiltere'nin Tahran'daki Büyükelçiliği adına Tahran'daki Azerbaycan Büyükelçiliği çalışanlarına, özellikle vefat eden kişinin ailesine ve doğrudan etkilenenlere içten taziyelerimizi sunarız dedi Tahran Büyükelçisi Shercliff. Şunu hatırlatmak gerekiyor Nilgün, Büyükelçi, İngiltere Büyükelçisi daha iki gün önce Tahran'a dönmüştü. Hatırlanacağı üzere İngiltere ile İran arasında yeniden bir gerilim olmuştu. İran, İngiltere adına casuslukla eski Savunma Bakan Yardımcısı Ali Ekberi'yi suçlamıştı ve ardından da geçtiğimiz haftalarda iki ülke arasında bir gerilim yaşanmıştı ve bunun üzerine İngiltere Büyükelçisini Londra'ya çağırmıştı ve ardından da iki gün önce de Büyükelçi tekrar Tahran'a dönmüştü ve ardından da bugün olmak üzere bir açıklama yaptı. Taziyelerini sundu Twitter üzerinden. Tekrar hatırlatmak gerekirse Büyükelçi Shercliff şöyle dedi: İngiltere'nin Tahran'daki Büyükelçiliği adına Tahran'daki Azerbaycan Büyükelçiliği çalışanlarına, özellikle vefat eden kişinin ailesine ve doğrudan etkilenenlere içten taziyelerimizi sunarız diyerek bitirdi Twitter açıklamasını diyelim ve sözü tekrar sizlere bırakalım Nilgün.